Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Android'inizin O S Android'inin yükselmesini göstereceğim size. Şimdi yapılacak iş, Google Play'den indirsek ücretlidir. dokuz lira. Bakalım isterseniz. <clears throat> hmm. Root Expansion. Görüyorsunuz, bu ücretli gerçekte. Mobigain'dan indirirseniz sanmıyorum. Çünkü onlarda da yalan çünkü. En iyisi size göstereyim kısa yöntemini. Google'a girin. Telefon bu arada yavaş. Root Expansion A P K tıklıyoruz. Buradan bu değil de ikinciye şöyle göstereyim. Şu. Şu. Heh, bu. Bunu indirin arkadaşlar. Orada A P K indir diyor. Sonra biz çıkalım çünkü bende yüklü. Şöyle tıklıyoruz. Şu ücretli giriyoruz ona. En alta iniyoruz. Sistem nerede? Bakalım hemen. Şöyle arayalım. Scarit. Bulunamadı. Da vardı aslında da nerede? Allah Allah. Şöyle çıkalım. Yes. Hı. Geldi herhalde. Tıklayalım. Niye gelmedi ya? Arkadaşlar biz de şöyle yaparız. Kaldırırız. Benim Android'im dört iki iki idi. Bu arada arkadaşlar telefonun markası Samsung Galaxy Core Plus.
dört iki iki Android'i olanlar bilir yani. Yani kendi telefonum güzel ama Android'ini sevmiyorum. Şimdi bende kayıtlıydı. Şöyle dosyalarına tıklayalım. <clears throat> Tüm dosyalar. MyStack. Download. Sonra ben kaydetmişim zaten. Çok yükle. Bulunamadığı için böyle yapacağız. <clears throat> Sonra yüklenecek. Ortaya basalım. Buradan açarsak çok yavaş açar. Şöyle tıklıyoruz. Telefon şu an yavaşladı. Sonra şuna tıklayalım. Geldi. En aşağı iniyoruz. S Y S Tem diyoruz. Build Probe. Ona uzun basıyoruz. Open with diyoruz arkadaşlar. Sonra Text Editor diyoruz. Geliyor şu an. Geldi. Benim Android'im dört iki iki idi. Ben buradan değiştirebiliyorum. beş sıfır bir ol yaptım kendim. Çünkü ben bunu buluş yaptım. Buradan siz istediğinize yapabilirsiniz. Böyle yapıyoruz. beş sıfır bir. Biz tekrar yazalım. Siz çünkü yazıldığını görün. Şimdi tek bu. Bir de şu var. Şuradakini yazıyorsunuz. Kendi Android'inizi koruyorsunuz. Başka Android'i de yazabiliyorsunuz. Bununla bununla ikisini yapıyorsunuz sadece arkadaşlar. Bununla nerede öbürkü? Şu. Heh, bununla bunu değiştiriyorsunuz. Sonra şöyle diyoruz. Save and Exit diyoruz. Ben yaptığım için yapmıyorum. Orta tuşuma basıyorum. Sonra arkadaşlar Yeniden başlata tıklıyoruz. Yeniden başlata tıklayınca da Android'imiz yükselmiş oluyor. Arkadaşlar, beni beğenmeyi unutmayın. Abone olmak isteyenler de olabilir. Android yüzde yüz olur. Çünkü bu benim tasarlamam. Bu arada Google Play'den indirebilirsiniz o Root Expand Pro ile. Bu arada beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.